Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde sizlere passive voice yani edilgen yapıdan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi daha önceki derslerimizde tense'ler ve modal verb'lerden bahsettik. O videoları izlemediyseniz daha önceki videoları da izleyebilirsiniz. Bu konuların konu anlatımını görmek için. Bugünkü derste de passive voice'a değineceğiz. Passive voice aslında tense'lerle birebir ilgili diyebiliriz ya da modal verb'lerle de ilgili aslında. Peki nedir passive voice ya da edilgen yapı? <clears throat> Tabii Türkçesinden de biliyoruzdur bunu. Hani fiilde işte çatı dediğimiz bir kavram var. Edilgen yapılar var. Yani bir şeyi yapan kişinin belli olmadığı durumlar ya da yapan kişinin çok önemli olmadığı durumlarda aslında edilgen yapıyı kullanıyoruz. Mesela <clears throat> bu kişi bu binayı yaptı demiyoruz da bu bina yapıldı, birisi tarafından yapıldı gibi ya da araba boyandı, araba yıkandı gibi yapıyı birazcık pasif yani edilgen şekilde yapıyoruz. Passive voice da bu anlamı içeriyor. Şimdi burada tabii bazı kurallar var pasif yapılmasında. Bu her dilde aslında böyle. Türkçe'de de böyle, İngilizce'de de. En temel kural bizim burada geçişli ve geçişsiz yani transitive İngilizce'de ve intransitive dediğimiz fiil durumu. Yani fiillerin transitive yani geçişli ve geçişsiz olma durumu var. Şimdi pasif yaptığımız ya da edilgen dediğimiz yapılarda biz transitive verb kullanmamız gerekir. Yani bir fiilin transitive yani geçişli olup olmadığını peki nasıl anlıyoruz? O da cümlenin ögelerini koyduğumuzda yani dizdiğimizde şu şekilde mesela bir cümle yazalım. Cümlenin ögelerini burada dikkate alırsak mesela şurası özne, burası işte yüklem, şurası nesne diye düşünürsek eğer bir fiil arkasından bu şekilde bir nesne yani object alıyorsa <clears throat> o geçişli yani transitive verb'tür. Yani şuradaki reading ifadesi transitive bir verb'tür. Sözlüklerde de bu şekilde T harfiyle gösterilir. Transitive ya da intransitive verb dediğimiz ifade. Yani işin özünde kısaca şöyle diyebiliriz. Bir fiil arkasından nesne alabiliyorsa geçişli yani transitive verb'tür. Eğer bir fiili biz pasif yani edilgen yapacaksak transitive olması gerekir. Burada böyle önemli bir noktaya değinelim. Yani intransitive verb'lerde biz Pasif yapı yapamayız. Çünkü burada I am reading a book dediğimizde ben kitap okuyorum. Ben ne okuyorum? Burada okumak fiiline ne sorusunu ya da neyi sorusunu sorduğumuzda bize burada nesneyi verecektir. Ya da <clears throat> what am I reading? Bunu what sorusunu sorduğumuzda bize burada bir nesne veriyorsa o transitive verb'dür. Ya da Türkçe'de şöyle bir kural vardı. Onu getirebiliyorsak, bir fiilin arkasına onu ifadesini getirebiliyorsak o geçişli bir fiildir. Yani onu okuyorum diyebilir miyim? Evet. Peki onu uyuyorum diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü <clears throat> sleep ifadesi I'm sleeping dediğimde şu an uyuyorum gibi oldu. I am sleeping, uyuyacağım anlamda da söyleyebiliriz gerçi. I'm sleeping dediğimde burada ben onu uyuyorum diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü bu nesne alamayan bir fiil. Yani sleep ifadesi. Gördüğünüz gibi bu fiilde, yani bu cümlede arkada bir nesne yani object yok. Bu anlamda burada bir nesne olmadığı için biz bu ifadeyi pasif yani edilgen yapamayız. Yapılmaz. Edilgen yapılmaz. Intransitive yani geçişsiz dediğimiz fiiller passive voice'da kullanılamaz. Evet. Girişi bu şekilde yapmak istedim. Bundan sonraki kısım çünkü bu temel kısım, yani edilgen yapıda bu çok önemli bir kısım. Eğer burayı bilmezsek biz pasif yapısında sıkıntı yaşarız. Şimdi bundan sonra birazcık daha o pasifin o genel yapısı, neler gerekiyor, structure'a bakacağız birazcık yapıya. Şimdi isterseniz ona geçelim. Evet. Şimdi bu pasif yapısı temel olarak, yani o yapısı, structure dediğimiz şey nasıl? Ona bir bakalım bir cümle üzerinden. Sol tarafta gördüğünüz bir ev var ve diyorum ki bu ev, this house was built in 1935. Şimdi buradaki şu yapı benim pasif dediğim yapı bu. Yani bunun Türkçesine ne diyebiliriz? Bu ev 1935'te inşa edildi ya da yapıldı artık ne derseniz. Dikkat ederseniz bakın inşa edildi. Yani birisi bunu yaptı. Şimdi şöyle bir karşılaştırma yapalım. Aktif yani etken cümle ile edilgen cümle arasında bir karşılaştırma yapalım. Somebody built this house in 1935. Bu cümleye baktığımızda arkadaşlar şurada benim yüklemim var. Kim yaptı? Soruyu soruyorum. Who built this house? Somebody built this house. Benim öznem. Sonrasında what did somebody build? He or she built this house diyorum. Şimdi burada benim temel olarak yapı şeylerim ne? Bunlar subject yani özne, verb ve object. Şimdi bunu pasif cümleye çevirdiğimizde ne yapıyoruz? Bizim burada object dediğimiz ifade şöyle gösterelim. Yani this house ifadesi benim subject konumuna şu şekilde subject konumuna geçiyor. Ne oluyor cümle? This house was built in 1935 diyorum. Şimdi buradaki yapı komple şu hale dönüştü. Yani buradaki object buraya geldi. Benim fiilim bu sefer built varken bir de yanında dikkat ederseniz bir şey daha ortaya çıktı. Was ifadesini koydum. <clears throat> Peki bu was ifadesine aslında bu was ifadesi bizim pasif yapıda gördüğümüz, her zaman göreceğimiz o be fiilidir. Pasif yapılarda yani object burada subject konumuna geçer. Şu şekilde. Be fiili gelir. Bu çekimli halde yani geçmişte kullanacaksak was were. Şu andan bahsedeceksek am is are şeklinde. Perfect şekilde kullanacaksak been şeklinde. Ya da bir modal verb ile kullanacaksak will, can gibi burada da yalın halde be şeklinde olur. Arkasından da gelecek fiili biz üçüncü halde yaparız. Şuralar karışmasın. Bakın şu past simple tense'te kullanılan built ifadesi verb two. İkinci hali fiilin. Built ifadesinin ikinci hali ile üçüncü hali aynı olduğu için. Ancak bunu pasif yapıda yaptığımızda bu üçüncü halde kullanılıyor. Buraya dikkat etmeniz. Yani past participle form dediğimiz formda kullanılması gerekiyor.
Evet, şimdi yapıyı bir örnekle de açıklayalım şekilde bir daha örnek yapalım. Şöyle ki biz bir etken cümle kullandığımızda, yani active dediğimiz etken cümle kullandığımızda burada bir kişinin, yani o eylemi yapan kişinin ne yaptığını söyleriz. Yani şu şekilde: My grandfather was a builder. He built this house in 1935. Benim büyük babam bir inşaatçıydı. İnşaat ustası. He built this house. Bu binayı, bu evi o yaptı dedim. Bakın, dikkat ederseniz şuradaki öznemiz he, yani my grandfather. Eylemi yapan kişi, yani bunu kim yaptı? Built ifadesini, işini kim yaptı? My grandfather. Ama bunu şu şekilde söylersek, yani odaklandığımız şey burada ikinci cümlede eylemi yapan kişi değil, eylemden etkilenen kişi aslında. This house is quite old. Bu bina, bu ev oldukça eski. Bakın, az önce odaklandığım şey şurada benim büyük babamdı. Yani onun ben bir inşaat ustası olduğundan aslında bahsediyordum. Çünkü odaklandığım yer o olduğu için ikinci cümlede de bunu o yaptı diye onu vurguladım. Ama bu cümlede şu kısımda this house is quite old. Buradaki benim öznem nedir? Bu ev oldukça eski. Devam edeceğim yerde de odak noktam bu sefer büyük babam yaptı bunu dersem çok saçma olur. Ama bu benim büyük babam tarafından yapıldı ya da bu 1935 yılında yapıldı demek daha mantıklı bir ifade olacaktır. O da az önceki cümlede de zaten yaptık. It was built in 1935. Burası bu şekilde. Şimdi burada edilgen cümlelerde aslında bizim için özne çok önemli değildir. Yani özne olsa da olur, olmasa da. Yani önemsiz olduğu şuradaki cümledeki gibi burada öznenin önemi yok aslında. Bizim burada önemli olan şey ev, this house ifadesi. Onun için özneyi burada yer vermedik ama yine de biz kim tarafından yapıldığını belirtmek istiyorsak şu şekilde söyleyeceğiz. This house is, pardon, this house was built by my grandfather.
Yani illa bunu arkadan belirtmemiz gerekiyorsa şu şekilde bunu by phrase dediğimiz by ile birlikte, tarafından anlamına gelen Türkçe'de by ifadesiyle birlikte belirtebiliriz. Yani bu ev benim büyük babam tarafından yapıldı diyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Genel olarak pasif yapısı, yani edilgen yapı bu şekilde. Edilgen yapının zamanlara göre çekimlenmiş halini bir sonraki videoda göstereceğim. Şimdilik ben bu videoda aslında bu edilgen yapının birazcık temelini oturtmak istedim. Bir sonraki videoda edilgen yapının işte her bir zamana göre nasıl kullanılıyor. Aslında bunun bir mantığı var. Çok basit. Az önce zaten bir ipucu verdim şuradan. Şuradaki ifade size bir ipucu olsun. Nesnemiz özne durumuna geçti. Arkasından be fiilini çekimledik zamana göre. Hangi zamanda yapacaksak bunu. Yani bu pasif ifade hangi zamanda kullanacaksa ona göre be fiili kullandım. Arkasından da her zaman olumlu olumsuz soru hepsinde fiilin üçüncü halini kullanıyorum. Bu dersimizde anlatmak istediğim şey bu kadar. Bundan sonraki derste dediğim gibi passive voice ifadesinin zamanlara göre çekimlenmiş halini de göreceğiz. Umarım anlaşılmıştır. Herhangi bir sorunuz olursa aşağıda yorumlar bölümünden benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.